Hiç düşündünüz mü? Yalnız biz mi varız bu evrende? Yoksa gözlerimizin göremediği, kulaklarımızın duyamadığı bir yerlerde çoktan bizi izleyen başka varlıklar mı var? Peki ya size tarihin tozlu sayfalarında unutulmuş ama gerçekte dünya üzerinde uzaylıların izlerini gösteren kanıtların bulunduğunu söylesem inanır mıydınız? Şimdi sıkı durun. Çünkü anlatacaklarım sizi geçmişin derinliklerinden bugünün bilinmezliğine doğru bir yolculuğa çıkaracak. Yıl 1947. Amerika'nın New Mexico eyaletinde küçük bir kasabada gökyüzünden esrarengiz bir cisim düşer. Resmi kayıtlara göre bu bir hava balonudur. Ama görgü tanıkları yerde yanmış metal parçaları ve hiç kimsenin daha önce görmediği garip, gri renkte varlıklar gördüklerini anlatır. O günden sonra Roswell vakası adını alan bu olay, insanlık tarihindeki en büyük gizemlerden biri haline gelir. Ama işin en korkutucu kısmı şu: Roswell'deki o varlıkların kalıntılarının gizlice taşındığı, hala bir yerlerde saklandığı söylenir. Ve bazı araştırmacılara göre bu izler yalnızca Amerika'da değil, dünyanın dört bir yanında bulunuyor. Peki ya Mısır piramitleri? Binlerce yıl önce taşların ağırlığı yüzlerce tonken o devasa yapılar nasıl bu kadar kusursuz şekilde inşa edildi? Bazı tarihçiler köle emeğiyle diyor. Ama bazılarına göre insan eliyle yapılması imkansız olan o yapılar gökyüzünden gelenlerin yardımıyla dikildi. Piramitlerin içindeki yıldız haritaları, Sirius yıldızına işaret eden tüneller. Gerçekten de yalnızca eski bir medeniyetin bilgisiyle açıklanabilir mi? Ve yalnızca piramitler değil, Nazca çizgilerini duymuş muydunuz? Peru'nun çölüne devasa figürler çizilmiş ama yalnızca gökyüzünden bakıldığında şekilleri tam olarak görülebiliyor. Uçmayan bir uygarlık bu dev desenleri neden ve nasıl yaptı? Kime göstermek için? Yere değil de göğe mi mesaj vermek istediler? Fakat tüm bu sorular arasında bir tanesi her şeyi daha korkunç kılıyor. Ya uzaylılar sadece geçmişte değil, hala buradaysa? İngiltere'de 1980 yılında Rendlesham Ormanı'nda nöbet tutan askerler parlak ışık saçan bir cisim gördüklerini rapor ettiler. Yaklaştıklarında yerde garip sembollerle dolu metalik bir araç gördüklerini söylediler. Ellerini o sembollere sürdüklerinde başlarının içinde bilinmeyen bir dilin yankılandığını hissettiklerini anlattılar. Olayın ardından askerler yıllarca kabuslar gördü. Bazıları ise aklını kaybetti. Bütün bunlar tesadüf mü? Yoksa bizden çok daha eski, çok daha zeki bir uygarlık binlerce yıldır dünyayı izliyor mu? Belki de onlar çoktan buradalar.
Ve biz fark etmeden gölgelerin içinden bizi seyrediyorlar. Şimdi size soruyorum. Roswell'de düşen cisim gerçekten bir balon muydu? Piramitleri gerçekten insanlar mı yaptı? Nazca çizgileri sadece sanat mıydı? Yoksa bütün bunlar uzaylıların dünyaya bıraktığı işaretler mi? Cevabı bilmiyoruz. Ama bir gün gökyüzüne baktığınızda o karanlık boşluğun içinden size de bakan gözler olduğunu hissederseniz şaşırmayın. Çünkü belki de yalnız değiliz.